Evet dostlar, herkese merhaba. Hayat Motorla Güzel diyenlerin kanalındasınız. Şimdi konumuz dört Kasım tarihi itibariyle yürürlüğe giren bir genelge var. Genelgemiz ne diyor? Bundan sonra diyor motosikletlerde zorunlu olarak ne olması gerekiyormuş? Eldiven de olması gerekiyormuş. Yani eldivensiz motosiklete binersen sürücü ve yolcu için eldiven takma zorunda. Yine bir şey daha diyor. O da ne diyor? Gözlük takmak zorunda. Şimdi bu genelgeyle beraber ortalık bir karıştı biliyorsunuz. Herkes bir şeyler söylüyor. Şöyle olmalı, böyle olmalı. Naylon eldiven takanlar, ne bileyim inşaat <laughs> eldiveni takanlar, iş güvenliği eldiveni takanlar. Biraz açıklık getireyim istedim bu konuya. Dolayısıyla bu bundan dolayı bu vlogu çekiyorum dostlar. Şimdi zaten gözlük konusu yeni bir konu değildi. Yani gözlük zaten hani kaskı da vizör olmayan, bu arada gözlükten kasıt e, bildiğiniz vizörden bahsediyor. Yani şu görmüş olduğumuz şundan bahsediyor. E, bu kaskınızda yoksa, ona öncelikle bir açıklık getirelim. Bu kaskınızda yoksa o zaman gözlük takmanız gerekir. Yani ilk akla gelen mesela enduro e, kaskları vardır biliyorsun. Vizörsüzdür onlar. Yani işte offroad yapan enduro motosikletlerde. Bunlar olduğu zaman bunların biliyorsunuz goggle denilen bir gözlükleri var. İşte bu gözlük o gözlük, normal numaralı gözlük değil. Böyle bir gözlüğünüz olması gerekiyor. Bunun versiyonları, varyasyonları diyelim var ve bunları işte motosiklet ekipmanı satan yerlerden çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten bu yönetmelikle beraber zannedersem artık bununla ilgili daha çok çeşitli ürün e, piyasaya girer. Çünkü biliyorsunuz hani bu işin bir de fırsatçılık kısmı var. Onu da ayrıca konuşuruz. E, hatta onunla ilgili bir bölüm de yapmak istiyorum ben. E, böyle mağazaları gezip işte eldiven kaç paraydı, ne kadar oldu, işte gözlük kaç paraydı, ne kadar oldu gibi bir bölüm de yapmak istiyorum ama dediğimiz gibi gözlükte bu, gözlükte bu. Yani o gözlükten bahsediyor. Şimdi peki bu kask ve gözlük hangi motosikletler için geçerli? E, o da aslında kanunda, genelgede daha doğrusu açıkça belirtilmiş. Biz tabii motosiklet için konuşuyoruz ağırlıklı olarak ama yani motosiklet sınıfı olan, motosiklet olan sınıfındaki araçlar için kask zorunlu. Hem e, sürücü hem artçı için. Sürücü için eğer kask, kaskın vizörü yoksa da gözlük zorunlu. Artçı için böyle bir zorunluluk yok bu arada. Açık bir madde yok bununla ilgili. Yani orası biraz böyle gri olan kısım. Yani artçının mesela yarım kaskı var veya gözlüksüz kaskı var. Onun için gözlük isteniyor mu istenmiyor mu? Burası aslında flu olan kısımlar. Dolayısıyla bu flu kısımlar, gri kısımlar, yoruma açık kısımlarda sahada biliyorsunuz sıkıntı yaratıyor. Yani uygulamada memur arkadaşlar E, uygulamada farklı kararlar verebiliyorlar bununla ilgili. Orada yine birileri canı yanabilir ama kanun maddesinde siz de açıp bakabilirsiniz. Genelgede artçı kaskı için gözlük zorunluluğu bulunmuyor, görünmüyor. Yani böyle bir belirt, belirtilmemiş böyle bir şey. Burası net mi? Peki kask kimler için zorunlu, kimler için geçerli, kimlerde kask olacak? Sadece motosiklet mi? Ee, hayır. Sadece motosiklet değil. Eskiden olduğu gibi de onu da açıklık, açıklığa kavuşturalım. Motorlu bisiklet, moped, ondan sonra A T V dediğimiz sınıf araç kullananlar, üstü açık, U T V'ler hariç. Bunlarda da yine kask takmak zorunluluğu var. Dolayısıyla bu netse, burada anlaştıysak eldiven konusuna, yani hayatımıza yeni giren eldiven konusuna girelim. Yani kask aslında, kaskta bir değişiklik yok yani. Ha bu arada bisiklet için de bunlar gözlük zorunluluğu var diyorlar ama bisiklet için gözlük zorunluluğu yok dostlar. Onu da söyleyelim. Kask zorunluluğu var evet, ama yine onda da e, gözlük kısmında açık bırakılmış. Yani bisiklet kullananların gözlük kullanması gerektiğiyle ilgili gözlüğü de bulundurması veya işte vizörlü kask kullanması ile ilgili herhangi bir zorunluluk bulunmuyor. Onu da belirtelim, netleştirelim. Daha sonra dediğim gibi gelelim neye? Eldiven kısmına. Şimdi eldiven kimler için zorunlu? Eldiven yine aynı grupta motosiklet kullananlar için zorunlu. Yine uçu, ufak sınıfta elektrikli motosiklet veya elektrikli bisiklet ve moped kullananlar için eldiven zorunluluğu yok. Onu da belirtelim. Yani ben bunları kanun ve genelgelerden yapmış olduğum araştırma sonucunda söylüyorum. Onun için bu kadar net konuşuyorum. Ee, hani kafalar bunu önden karışmasın diye. Artçı içinse e, yine motosiklet sınıfında artçı içinse yine ne gerekiyor? Eldiven gerekiyor. Peki şimdi eldiven gerekiyor da eldivende ne takacağız abi? Yani şimdi benim elimde bir eldiven var. on üç bin beş yüz doksan dört standardına uygun eldiven olması gerekiyormuş uluslararası standartlar kapsamında. on üç bin beş yüz doksan dört standardında eldiven olduğunu nereden anlayacağız? İçerisinde bir adet etiket bulunuyor. Yani bütün eldivenlerde, bu motosiklet sürüş eldivenlerinde böyle bir etiket var. Ekipmanlarında var daha doğrusu. E, bu standardı karşılaması gerekiyor. E peki kardeşim, yani bunun denetim kısmında nasıl yapacağız? Yani denetim yaparken polis bununla ilgili, polis memur arkadaş bununla ilgili nasıl bir uygulama yapacak? Diyelim ki e, sürücüyü, motorcuyu çevirdi. Elinde bir eldiven var. Yani sizin çevirdi, elinizde bir eldiven. Eldiveniniz eski olabilir. Benim gibi bak, bu bayağı yıpranmış hani bu eldiven, üç senelik eldiven.
E, içindeki etiket solmuş olabilir, etiket kopmuş olabilir. Hani bu etiket illa görünecek diye bir şey yok. E, dolayısıyla bu durumda ne yapacağız abi? Bu durumda yapmamız gereken şu. Yine dedim ya, bu işler böyle e, gri noktalar. Şimdi eldiven dediğiniz zaman bir sürüş eldiveninde ne olmalı? Bir kere şu olmalı ya da burada yumuşak bir malzeme olmalı. Yani şu aya yere çarpan şu kısımda e, mutlaka o darbeyi alacak bir kısım olmalı. Slider olur, slider olmaz. O bölüm daha yumuşak bir malzeme olur, farklı bir kauçuk malzeme olur ama bu olmalı. Yine eklemleri koruyacak eklemlerle ilgili de yumuşatıcı parçalar bulunmalı. Bunlar varsa bu bir sürüş eldivenidir. Tabii ki parmaklar kesik olmamalı. Bu da önemli. Yani bunların hepsi önemli noktalar. Parmaklar kesip eldiven olmaz. Şu eklem noktalarını koruyan, bakın şurada bile koruyucu parçayı görüyor musunuz? Bunlar olmalı. Yani ola ki memur arkadaş sizi çevirdi. Dedi ki standarda uygun mu? Sen de baktın içinde etiket falan yok. E, diyeceksin ki bak memur bey, şuralarda korumalar var. Bak burada koruma var. Görüyor musun? Dolayısıyla benim sürüş eldivenim yok dedi. Ben etiketi görmedim. Ee, bununla ilgili cezai uygulama yapacağım dedi. E, o zaman ne yapacaksın abi? O zaman bu duruma itiraz etmen gerekiyor. Çünkü kanunsuz bir işlem olur o zaman. Çünkü elindeki eldiven standart bir eldiven. E, dolayısıyla o zaman bunları kayıt altına alacaksın ve itiraz sürecini başlatacaksın. Yani cezaya itiraz edebilirsin bununla ilgili olarak. Burada bence püf noktası, tüyosu bunun bu. Yoksa hani e, aman sakın etiketsiz eldiven kullanmayın. Etiketi yoksa eldivenini at, yenisini al falan. Hani fırsatçılara da gün yüzü vermemek lazım. Halihazırda fıstık gibi kullandığım eldiveni ne yapayım abi ben, etiketi silindiyse gideyim yeni, yeni mi eldiven alayım? Hani öyle bir şey var mı? Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla dostlar size güzel bir tüyo veriyorum. Yani abi bak. Bak. Yani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hala burada zaten memur arkadaş iyi niyetli ise, kötü niyetli ise bununla ilgili bir cezai uygulama yapmaz. Ama hayır kardeşim ben etiketini görmek istiyorum, yoksa cezayı uygulayacağım derse de o zaman bunu kayıt altına alıp o anki durumu bununla ilgili itiraz sürecini başlatman gerekiyor. Evet, durum bu. Şimdi şu, son olarak şuna da dikkat çekmek istiyorum. Eldiven konusuyla ilgili. Tabii bu hem sürücüde hem yolcuda, dediğimiz gibi motosikletlerde hem sürücüde hem yolcuda olmak zorunda. Dediğim gibi elektrikli bisiklet ve moped için böyle bir zorunluluk yok.
Bununla beraber dostlar, şimdi bir bu dört Kasım beş Kasım itibariyle bazı sosyal medyada görüntüler yayınlandı. İşte e, motosikletler bağlandı, ekipman eksik diye işte kaskı yok ya da kaskı var, vizörü yok ya da işte gözlüğü yok, eldiveni yok diye birçok motosikletin bağlandığı görüntüleri paylaşıldı. Bu görüntüler doğrudur, yalandır onu bilemem. Yani e, manipülatif de bir şey olabilir. Onun için onunla ilgili yorum yapmayacağım ama e, ola ki böyle bir durum geldi başınıza. E, yani yine motosikletiniz, ekipmanınız olmadığı için veya ekipmanınız uygun olmadığı için, hani bu var ama dedim ya hani etiketi yok diye de sana uygulayacaksa o zaman motosikletini mi bağlayacak? Arkadaşlar kanunda e, böyle bir madde yok. Yani bir aracın bağlanabilmesi için ekipmandan dolayı araç bağlanır diye bir madde yok. Dolayısıyla bağlanması tamamen hukuksuz bir uygulama oluyor. E, dolayısıyla bununla ilgili de yine itiraz sürecinizi başlatabilirsiniz veya bununla ilgili e, nerelere itiraz edecekseniz oraya. Kanunsuz, hukuksuz bir işlem oldu. Çünkü kanunda böyle bir şey yok. Yani e, ekipman yok diye e, şey bağlanmaz. Sadece diyor ki e, o da bin lira civarında yanlış hatırlamıyorsam cezai işlem uygulanır diyor. Son olarak şöyle kapatalım yayınımızı. Bunu da netleştirdikten sonra şimdi bununla ilgili bir rehber hazırlanacakmış bu yönetmenin çıktıktan sonra ve tabii ki teşkil anladığım kadarıyla işte trafik memurlarına, polislere bunlar e, aydınlatıcı bir şekilde hani nasıl uygulama yapılacağı ile ilgili e, daha detaylı bir rehber hazırlanacak. O rehber hazırlanana kadar e, maalesef biz çok şey göreceğiz gibi geliyor. İşte sahada farklı farklı uygulamalar göreceğiz gibi geliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi bununla ilgili ne bekliyor? Eğer bununla ilgili daha detaylı bir yayın, işte ekipmanlarla ilgili, eldivenlerle ilgili, kasklarla, gözlüklerle ilgili bir yayın istiyorsanız da, bir bölüm istiyorsanız da onu da mutlaka yorumlar kısmına yazın. E, ve tabii ki kanalımıza abone değilseniz abone olun, videoyu beğenin, hype'layın ve bildirim uyarılarını açın diyorum. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.